Herkese merhabalar. Ben Ayşe, psikolojik danışmanınızım. Bugün harika bir konuyla buradayım. Eleştirileri takmamanın beş yönteminden bahsediyorum. on oldu. beş yöntemi. İlk olarak bir eleştiri yapılıyorsa bunu kategorize etmeni istiyorum senden. Yani bu eleştiri yapıcı mı, yıkıcı mı? Benim için etkili bir eleştiri mi? Benim yaptığım işi daha iyiye taşıyor mu? O zaman kabul ediyorum. Ama eğer yıkıcı bir eleştiri ise bunu kendi sınırlarının dışında tutabilme gücüne sahip olman gerek. Unutma ki yapıcı eleştiriler bir noktada seni daha ileriye taşıyacak, senin gelişmeni sağlayacak şeylerden biri. Yıkıcı eleştirilerse ya kıskançlıktan ya bilgisizlikten ya da kötü niyetten doğar. Bununla ilgili nokta atışı harika bir cümlem var. Bunu da hatta yazmak istiyorum buraya ve aynı anda söylemek istiyorum. Senden daha fazlasını yapan biri tarafından eleştirilmezsin. Sadece senden daha azını yapan biri tarafından eleştirilirsin. Bu da kulağına küpe olsun. Eleştirileri takmaman için diğer bir yöntem, ikinci yöntem, herkesi onaylatamazsın. Herkesi memnun edemezsin. Herkes seni onaylamak zorunda değil. Herkes seni onaylayamaz. Herkes seni sevemez. Bunu bir kabul et önce. Bu onay ihtiyacını içten kendi kendine yapabildiğini keşfettiğinde bunun harika bir şey olduğunu anlayacaksın. Mesela bunu iş hayatında veya okul sınıf ortamından düşünebilirsiniz. Okul ortamındasınız veya iş ortamındasınız. Burada bir iş, proje, bir şey başardınız, bir ödev tamamladınız, bir sunum yaptınız, bir projede rol aldınız. Bunların hepsi olabilir. Bu yaptığınız şeyi herkes beğenemez. Herkes bir kılıf uydurabilir ona. Zaten herkesin beğenmediği bir şey vardır. Herkesin bir eleştirisi, bir yorumu, olumsuz bir düşüncesi mutlaka vardır. O yüzden sen emin misin kendinden? Eminsin, tamam. Emek harcadın mı? Harcadın. Elinden gelenin fazlasını yaptın mı? Yaptın. Bitti olay. Üçüncü bir eleştiriyi takmama yöntemi ise özgüvenini kendi içsel kaynaklarına yönlendir. Bu ne demek? Yani tamam, kendi içsel kaynaklarına yönlendir. E tamam, okey. Ne anladık bundan peki? Sen kendine yetersin. Bunları söylemesi çok kolay, farkındayım. Ya söylüyorsun Ayşe tamam da ya bunu nasıl yapacağım ben diyorsun. Öncelikle senin söylediğin şeyler senin için geçerli olsun. Başka birinin sana söylediği her şey doğru olmak zorunda değil. Bununla ilgili harika bir örneğim var. Tam nokta atışı dediğim gibi. Danışanlarıma da bu örneği veririm. Mesela bir arkadaşım bana geldi, dedi ki ama mavi saçları ne kadar kötü olmuş ya. O mavi saçlar sana hiç yakışmamış, iğrenç duruyor dedi. Zaten arkadaşım değildir, orası ayrı mesele de. Ben bir durur düşünürüm ya, bir aynaya bakarım. Derim ki benim saçım mavi değil ki, siyah.
E nasıl sen hani mavi mi görüyorsun falan, o hani maviyi kabul etmem çünkü benim saçım mavi değil. Nereye getireceğim? Birazcık dikkat. Aynı kişi bana geldi dedi ki Ayşe sen çok cimri bir insansın ya. Ne biçim insansın? Çok cimrisin, para harcamıyorsun veya işte çok yalancısın dese, yalan söylüyorsun dese. E derim ki arkadaşım bir dakika ya kardeşim, ben yalancı da değilim, cimri de değilim. Hayırdır sana ne oluyor? Ben öyle bir insan değilim derim. Çünkü kabul etmem yani. Ona ispatlama gerekçesiyle değil de kendimi o şekilde görmediğim için kendimi savunurum. Velhasıl kelam herkesin her dediğini takmamak lazım arkadaşlar. Çünkü her söylenen şey doğru değil. Sizin için söylenen her şey doğru değil. En doğruyu siz bilirsiniz. Kendinizle ilgili en doğruyu siz bilirsiniz. Çünkü siz kendinizi en iyi tanıyan kişisiniz. Siz davranışları en iyi ölçen, en iyi karar veren sizsiniz. O yüzden ne diyoruz? Her mavi saçın kötü diyene de inanmıyoruz. Dördüncü bir eleştiriyi takmama yöntemi ise bazı eleştirileri göz ardı etmeyi öğrenmek. Şimdi senin için iyi niyetli gelmeyen bir insan, senin iyiliğine düşünmediğini bildiğin bir insan karşındaysa onun söylediği her eleştiriyi takmazsın. Yani böyle bir inandırıcı gelmez ya. Göz ardı et onu. Boş ver gitsin. Ama mesela burada ailen olabilir, arkadaşın olabilir, eşin olabilir, sevgilin olabilir, dostun olabilir. Kim olursa, hayatına yeni aldığın bir insan olabilir. Sen onun niyetinden kuşkusuzsan eğer, o sana zarar vermeyecekse eğer, verdiği eleştiriyi kabul edebilirsin. Bunun aksi insanlar varsa karşında, senin art niyetin için uğraşan, senin arkandan kuyular kazan insan olduğunu düşünüyorsan, bak hissediyorsan bile o insanın eleştirisini bir at kafadan. Bir gitsin ya, ne takıyorsun ki onun eleştirisini? Zaten hayatta her zaman sadece negatif konuşan insanlar da karşına çıkabilir bu arada. O insanlardan direkt uzak dur. Bu da ayrı bir parantez olsun sana. Beşinci ve en son takmama yöntemi ise kendi hedeflerine odaklan. Neredeyse her videonun en sonunda, böyle madde madde verdiğim videoların en sonunda diyorum ki kendine odaklan, kendi planını yap, kendin bir yol çiz, kendin bir plan yap, bir şey yap diyorum. Sürekli kendin, kendin, kendin. Çünkü olay gerçekten kafada bitiyor falan diyormuşum. Orası da ayrı, bu gerçek bir noktada ama her şey, olay zaten sende bitiyor. Zayıf bir insan olup bu eleştirilerin esiri olmak yerine güçlü bir insan olmayı seçip bu eleştirileri güzel bir şekilde yönetip gerekli olanları alıp işine yaramayanları atıp o şekilde yoluna devam etmek. Şimdi eleştiriye açık bir insan değilseniz eğer, benim gibi. <laughs> Ben de her zaman eleştiriyi kabul edemeyebiliyorum yani. Ben de sevmiyorum yani her zaman patır patır eleştiri yağmuruna tutunmayı. Gerekliyse tamam ver bana eleştirimi ama gerekli değilse, o an eleştiriye gerek yoksa tam sus o zaman kardeşim yani bana ne senin düşüncenden fikrinden. Bakın moralinizi bozmak, düşüncelerin içinde boğulmak, canınızın sıkılması bunlar çok normal şeyler bu arada ama bunun bir süresi var. Tamam beş dakika sıkılsın, on dakika sıkılsın. Çok özenerek yaptığın bir şeye eleştiri yapıldığı zaman buna canın sıkılabilir, çok normal. Ama hani de ki ya tamam Eleştirebilir ama bu kişi benim için değerli mi? Değil. Veya değerli mi? Evet. İyi niyetli mi söyledi? Hayır. İyi niyetli mi söyledi? Evet. Ona göre kafanda ölç, biç, tart. Ondan sonra konuyu kapat ve tüm enerjini bu beşinci maddede de dediğim gibi ileriye yönlendir. Plan yap. İlerideki planlarına enerjini harca. Moral bozmaya enerji yok. Güçlüyüz, süperiz, harikayız. Eleştirileri filtreliyoruz. Gerekli olanları alıyoruz. Gereksiz olanları atıyoruz. Gereksiz insanlar gibi. O halde sonraki videoda görüşmek üzere.